Günlerden bir gün bir fakir Steve varmış. Fakir Steve'in bir arkadaşı varmış. O da domuzmuş. Adı ise Domuzcukmuş. Ve bir de Fakir Steve'in şöyle bir küçük bir televizyonu varmış. Şimdi onun hikayesi geliyor.
Ah, ah. Ne bu çalışmak ya? Ne bu çalışmak? Uyuyamıyorum ki şu yandaki zenginler yüzünden. Şu zenginlerden o kadar nefret ediyorum ki. Sürekli insanlara paralarıyla hava atıyorlar. Neyse ben de helal paramı kazanmak için madene gideyim biraz. Oba. Aa, kömür buldum direkt şansa, ne güzel. Ama evimde bana yetecek kadar var, daha sonra gelir buraya toplarım herhalde. Ah, ah, çalışmak çok zor iş. Aa, aşağıda kazmıştım ama orada hiçbir şey bulamamıştım. Şuradan devam edeyim en iyisi mi? Aa, buraları da çok karanlıkmış. Bekleyeyim de şu tüneldeki torçları alayım. Ah. Hop. Hop. Aldık. Yeter bana 3 tane. İşimizin başına koyalım da biraz akşama ben de bir gideyim şu bara bari. Hop. Şuraya koyalım da bir tane her taraf aydınlansın. Ah, çalışmak çok güzel işte, yorucu iş ya. Bir kat daha kazayım da sonra evime gideyim bari. Bugünlük bu kadar yeter sanırsam. Şimdi evime gitme vakti. Ben bir şey mi unuttum acaba? Ya da boş ver. Devam edeyim ben. Zaten her gün buraya geliyorum. Hop hop hop. Allah. Ah benim güzel evim. Oo, zenginlerin evine bak. Fakiriz. Çok fakirim ya. Neyse itemlerimi chest'e koyayım da. Akşama doğru bir... Neyse kıyafetlerim kalsın da ihtiyacım olmayanları koyayım. Biraz televizyon izleyeyim ya. Ah şu bara gideyim de bari azıcık eğleneyim, sürekli iş falan olmaz. Vay vay vay, zenginlerin eve bak be. Ne güzelmiş kardeş. İnşallah bir gün benim de böyle bir evim olur. Emeğimin karşılığını alırım.
Hop birader, sen nereye gidiyorsun?
Bara geliyorum kardeşim, ne oldu?
Bu bara giremezsin yalnız.
Nedenmiş o?
Burası çünkü VIP kafe.
Niye, biz insan değil miyiz de giremez miyiz?
VIP kafeye sadece ama sadece öz zenginler girebilir.
Bak kardeş, sen bana şu an fakir diyorsun ama ben fakirim ama gururluyum. Şimdi çık yolumdan.
Bak kardeşim, bana zor kullandırtma. Çık hemen. Çık hemen kafemden.
Kızlara bak be. Ya kardeşim yürü git ya.
Gel gel, yiyorsa gel gel gel. Bu çubuğu biliyor musun lan sen?
Ah, ah, şşt, ne yapıyorsun ya?
Bu çubuğu biliyor musun?
Şşt,
Ben bu çubuğu Nether'dan getirttim.
ne yapıyorsun lan?
Uza lan şimdi.
Lan yürü bak.
O kadar zenginim ki çubuğu Nether'dan getirttim.
Hala hala vuruyor ya.
Yürü. Yürü.
Şimdi bak bunun bedelini ağır ödeyeceksin abi gün. Bir gün sen de inşallah fakirleşirsin.
Ya he he he. Hadi hadi.
Beni anladın mı?
Hadi uza hadi hadi.
Ya yürü git ya, Allah Allah ya.
Hadi. Pö uza hadi.
Saçma salak insanlarla uğraşıyoruz kardeş.
Bak bak uza hadi. Allah'ım ya. Gelmiş Allah'ın fakiri.
Ah şu zengin komşularımı da bir ziyaret edeyim ya. Yeni taşınmışlar, şimdi ayıp olur. Ya, evleri de çok güzel ama ya. Ah şu zenginlerin evine de gideyim de bir ziyaret edeyim, ayıp olmasın insanlara. Tak tak tak.
Kim o?
Benim
Sen kimsin?
şey yanınızda oturan şu toprak evde oturan adam.
Aa Steve, hoş geldin. Geç otur.
Hoş buldum.
Geç otur.
Tamam oturayım.
Geç otur. Evet.
Nasılsın abi ya?
İyiyim abi, işte ben de senin gibi eskiden fakirdim. Zenginleştim. Böyle bir evim var.
Nasıl zenginleştin ya? Ben madene giriyorum, hiç elmas bulamıyorum.
Ben madende 3-4 stek elmas, bir de 10-20 tane de 10-20 stek de zümrüt buldum.
Ne? 17 mi steak mi?
Aynen.
Oha be oha. O ne?
O zümrütleri köylülere sattım. Köylüler de beni zengin yaptı işte.
Vay vay vay. Bana hiç elmas çıkmıyor ya. Ben çok şanssız bir insanım.
Aynen. Maalesef ki.
Ya komşu ya, şu yandaki bara gitmeyi denedim de orada ben fakirim diye gitti adam beni sopayla dövdü ya.
Aynen aynen, ben de gıcık oluyorum onlara. Beni de almadılar. Diyor ki sen öz zengin değilsin diyor.
Neden?
Biz sadece öz zenginleri alıyoruz diyor.
Allah'ım ya.
Sen önceden fakirdin falan diyorlar. Çok bir sinirime gitti.
Keşke şu adama var ya böyle bedelini ödetsem.
Aynen. Aynen. Ben de öyle etmek istiyorum. Ama bir yolu var aslında.
Ne? Anlat bakalım.
Onu fakir yapabiliriz ikimiz.
Vay nasılmış o plan, anlat bakayım.
Ama ilk önce seni zengin yapmamız lazım.
Tamam o zaman başlayalım.
Gel beni takip et.
Tamam.
Bu sandığı senin açmanı istiyorum.
Tamam açıyorum. Oha! Elmas set, elmas kılıç ve altın elma. Hayatımda ilk defa görüyorum.
<laughs> Bir sürü elmasım olduğu için bir sürü set dizdim.
Oh, altın el.
Keşke enişli olanını alsaydın. Niye bunları giydin ki?
Bize bu da yeter.
Aynen. Fakirliyiz ama gururluyuz diyorsun yani.
Evet.
Vay kardeşim benim.
Hadi gel şimdi o barmene gününü gösterelim.
Aynen.
Hadi ya komşu gel de şunlara bir dalalım.
Ben gelemem. Üzgünüm Steve.
Neden?
Az önce aradılar. Nether'a gitmem lazım.
Hadi ya kötü oldu bu. Hadi gel ben seni geçireyim o zaman.
Dur. Dur. Gitmeden önce şu enişte altın elmaları almanı istiyorum.
Vay teşekkür ederim. Hadi gel ben seni geçireyim.
Hadi gel.
Hadi.
Yarın görüşürüz. İşim biter yarına kadar.
İnşallah.
Onun işini bitirmeyi unutma bak. Benim işim de bir tane vur.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Aa neyse ben de o adamın işini kendim halledeyim. Komşum beni bıraktı gitti. Ah. Şş birader sen bir gelsene buraya.
Geldim lan.
Ha ne oldu lan bak ben de zenginleştim.
Ama sen öz zengin değilsin sen.
Ha? Yani yürü zenginim. Param var mı var artık.
Ama sen bizim gibi doğuştan zengin değilsin.
Yani yürü doğuştan zenginmiş menginmiş.
Bak.
Sen de bak seni pataklayıp fakirleştireceğim lan.
O biraz zor.
Yani yürü be.
Bak koçum.
Şşş.
Bak Nether'dan getirttiğim sopayı görüyorsun değil mi?
Yani yürü onu da benim komşudan almışsın.
Kim söyledi lan bunu?
Karşı komşuyla arkadaş olduk yani. Ayık.
Vay ihanetçi piç. Ha.
<laughs>
Lan. Lan Steve. Yapma Steve. Kıy bana. Kıy bana. Yapma Steve.
Fakir kalacaksın.
Yapma. Yapma yapma. Ben o zengine göstereceğim ya. Gitmiş Allah'ın fakirle arkadaş olmuş, bana ihanet ediyor. Neyse ben onu göstereceğim. Bu fakirin evi değil miydi lan? Aa, orada bir şey yazıyor. Al benden sana hediyem olsun ezik fakirimi. Oğlum sen bak öz fakire bak sen ya. Fakir diyor bana. Neyse. Aa, domuzu lan. İpne. Neyse. Başka arkadaşım yok. Sen benim arkadaşım ol. Dönme lan. Televizyon da güzelmiş ha. Fakir makir diyoruz da. Neyse şu bara bir gideyim de bakayım. Ne yapıyor şu Allah'ın fakiri.
Şşt lan fakir.
Ne var lan?
Oğlum sen benim barı ne atla ele geçiriyorsun lan?
Lan yürü, seninmiş artık. Yürü lan. Şşş, yürü git dedim lan barımdan.
Ulan ben tapusu var lan, bende tapusu var.
Yürü lan. Lan yürü. Belanı arama şimdi ben daha. Yürü lan.
Oğlum bak sana göstereceğim, o zengine de göstereceğim bak.
Lan yürü. Yürü lan.
Hepinizi yakacağım oğlum.
Yürü.
Hepinizi yakacağım oğlum.
Bak bak ya, hala konuşuyor ya.
Siz benim barımı ele geçirdiniz pis fakirler. Bak bak bak.
Lan bak.
Oğlum hepinizi yakacağım. Hepinizi yakacağım, hepinizi.
Lan yürü. Git o pislik evine.
Hepinizi. Hepinizi yakacağım. Nether'da tanıştığım arkadaşımla hepinizi yakacağım. Sen bittin oğlum, sen bittin. Sen bittin.
Kardeş o portaldan nasıl geçersin lan? Yürü bak, bir daha seni buralarda görmeyeyim ha. Kaybol lan portalın yanından.
Sen bittin oğlum, sen bekle.
Yürü lan. Allah Allah.
Sen bekle. Sen bekle.
Ben barıma gidiyorum arkadaş.
Sen bekle. Ulan. Öcümü çok pis alacağım sizden. İkinizden de çok pis alacağım.
Bak ya hala konuşuyor ya.
Sen oradan sesimi nasıl duyuyorsun lan?
Duyarım ben. Benim kulaklarım çok iyi duyar. Yürü lan.
Allah'ın fakiri ya. Neyse.
Bak be hala laf yapıyor ya.
Bu elmas seti kim verdi ya? Bir elmas seti olmuş, götür atmış.
Lan bak hala konuşuyor ya. Dayak mı arıyorsun evlat?
Neyse artık madenle çalışa çalışa ben de zengin olmaya çalışırım.
Oo yeni evimde güzel. Karşı komşu bana emanet etti.
Ben de şu domuzlarla koyunlarla arkadaş olacağım artık. Ne habersiniz lan? Hadi yürü git. Oh. Evet arkadaşlar, bir zamanda zengin olan, çok zengin olan birinin fakirleşmesini gördünüz bu filmde. <sighs> 4. bölümde neler olacak ben de bilmiyorum ama izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.
Hadi şu bara gidelim de biraz eğlenelim. Hep çalışmak olmaz, biraz eğlen. Vay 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 vay, zenginlerin eve bak be. İnşallah bir gün benim de böyle evim olur. İşimin karşılığını alırım.
Hop birader, sen nereye?
Bara kardeşim.
Bu bara giremezsin.
Nedenmiş o?
Çünkü burası VIP kafe.
Biz insan değil miyiz de giremez miyiz?
Ama burası VIP kafe olduğu için sadece zenginler girebilir.
Bak bana fakir diyorsun ama ben fakirim gururluyum. Şimdi çekil yolumdan.
Bak zor kullandırtma bana. Elimde kılıç var, acımam çekerim.
Bende de var, ne oldu?
İyi o zaman adam gibi Osmanlı tokatı gel.
Ne oldu? Geldim lan.
Uza lan. Fail fail kanka fail.
Aa, şşt. Ah, sürekli çalışmak olmaz. Biraz eğlenmek lazım değil mi?
Kadir biraz bağır, biraz bağır. Kestik. Biraz bağır.
Tamam.
Tamam.
Bu ses tonu iyi mi?
İyi.
Tamam.
Tamam. Başla.
Ah, bara gideyim de var biraz eğleneyim. Sürekli çalışmak o.
Kestik kestik. Gene ses kesik kesik geldi bu sefer de ya.
Ah, hadi gel de şu adama bir gününü gösterelim o kimmiş diye.
Aynen, hem akşam da oldu. Şimdi bitecek o.
Ha. Kapıyı da açık bırakmış anlama.
Salak.
Hah bak burada. Sen hani lan bize fakir makir diyordun ha?
Hani lan? Oha. Oha, bu saldırmaya kalktı lan.
Oha.
<laughs> Fail.
Neden?
Lan bu kaçtı.
Hadi ya gel de şu barmene gününü gösterelim.
Aynen. Akşam ne oldu hem?
Bize sürekli dalga geçip duruyor, ona kim fakirmiş gösterelim bakalım.
Aynen.
Şş, kardeş sen bize fakir makir diyordun ha, ne oldu?
Oğlum bize bak. Heh. Adam olacaksın oğlum.
Adam ol lan.
Adam olacaksın.
Bize şimdi fakir dediğin için özür dile bakayım.
Dilemem.
Nedenmiş lan o?
Çünkü siz fakirsiniz.
Yani yürü bak, elimde kalırsın ha.
Yiyorsa hadi. Yiyorsa gel.
Kurtulduk be. Ne oldu?
Öldürdük be. Yay, artık bar bizim oldu. Yay.
Oh yeah. Disco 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 disco.
Oh yeah, disco. Karıları da öldürek gel. Tabii ki de şaka. Filmin sonu böyle olmayacaktı lan, adam fakir kalacaktı.
Ha.
Ulan fakirleştim ya. Barımı da ele geçirmiş. Ben o zengini göstereceğim. Ben o zengini göstereceğim.
Pam param pam pam pam.
Kadir.
Ha.
Susana oğlum.
Tamam oğlum, ben şarkı söylüyorum.
Evet arkadaşlar, filmimiz bitti. Şimdi her tarafı patlatacağız. Bu arada bir şey diyeceğim. İki tane ben varım lan. <laughs> Kadir, iki tane ben varım. Oo, patlat dostum. Patlat patlat.
Hey, film bitti.
Yay.
Gala gecesi.
Yay. Yay.
Baba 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 Esat Esat bum bum.
Esat bom bom işit Allahu Akbar. Bak şimdi.
Çıkıs.
Dın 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 dın. Oha! Allahu Ekber!
Allahu Akbar!
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Allahu Akbar!
Allahu Ekber!
Oha oha oha. Evet. Bitti. <laughs> Aga dur dur, şurayı da patlatalım. Dur. Oh, Nether patlamayacak ama yine de şöyle. Oh, patlat. Yay.
Bye bye.
Bye bye. Banladı lan beni. <laughs>